Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videomuz gelecek. Ee, bir yaz geçirdik arkadaşlar. Yaz boyunca video paylaşmadık. Ee, işte tatildi vesaire, biraz sağlık sorunlarımız vardı. Onları atlattık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? En son e, bu aracımıza, kendi aracımızda Lada Niva elektrikli klima montajı yaptık arkadaşlar. Ee, izleyenler, takip edenler bilir. E, paylaşım yapmıştık klima takıyoruz diye. Aşağı yukarı bir buçuk iki aydır e, kullanıyoruz. Bir buçuk ay garanti kullanıyoruz. Bitirdik işini, tabi ufak tefek kullanırken yapmamız gereken çıkardığı bir şeyler vardı. Onları tabi yaptık. Bitirdik, kullanıyoruz. Şimdi neler yaptık? Lada Niva elektrikli klima bağlamak için onu paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Öncelikle bir tane cihaz getirdik. Cihazımız geldi dışarıdan. Ee, cihaz elektrikli, bir tane kompresör, iç ünite, e, den bir de klima radyatöründen oluşuyor. Ama e, universal diye geliyor bunlar ama tabi bizim Niva'nın önde e, payı birazcık sıkıntılı olduğu için e, videolarda, videonun ilerleyen zamanda göreceksiniz nasıl montaj yaptığımızı. E, biraz bununla uğraştık ama güzel bir şekilde oturtturduk. Tabi bundan sonrakilerinde artık nasıl yaparız? Özel bir e, radyatör mü isteyeceğiz? E, ölçüsüne göre, çünkü birazcık farklı bir e, radyatör geldi. Onu uydurduk biz, çok güzel, gayet de güzel, başarılı oldu. Hortumlar yapıldı. Yani araca göre yapılıyor arkadaşlar hortumlar. Bakın hatta şurasını kaynakla yaptık, uydurduk biz bunu. Ee, güzel bir şekilde montajını yaptık. Şimdi burada ha şimdi arkadaşlar klimayı, sadece klima sistemi geliyor ama klima sisteminden beraber yap iste, istenilen istenilen şeyler de ne var arkadaşlar? Araç klima elektrikle çalıştığı için bakın biz şöyle bir yüz amper A G M akü kullanma, kullanmak istedik ve kullanıyoruz. Yani bunu düzgün çalıştırmamız için bir tane yüz amper akü ihtiyacımız var. Bir de arkadaşlar en önemlisi yüz elli amper şarj dinamosu. Yani elektrikle çalışıyor. Güzel bir elektriğe ihtiyacımız var. yüz elli amper şarj dinamosu. Şimdi bunu yaparken bununla beraber bakın tesisatı da bu şekilde kalın olacak arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde yaptık. Tesisatını kalın e, kablolarla yaptık. Yani aküden akım gelirken kalın kalın. Şöyle bir de aracın içine geçelim şimdi.
Şimdi artık klima arkadaşlar e, motorla bağımsız olduğu için elektrikli. Bakın. Şöyle kontağa bağladık biz bunu. Kontaktan şuradan kapattım. bir, iki, üç. Termostatlıdır. Bu ünite değişiyor tabii de isteğe göre. Ünite değişiyor. Bu şekilde soğutmaya başladı. Gayet de güzel Niva için, e, bizim Lada Niva'mız için on numara güzel verim aldık. O İzmir'in yaz, yaz sıcaklarında camlar kapalı gezdik. Hatta biz daha aracımıza doğru düzgün film bile yaptırmadık. Yani bir de film yaptıracağız. Ee, faydası olacaktır filminde. Ama klimanın soğutması şekli on numara. Biraz bizi uğraştırdı. Bazı şeyleri çıkardı. Şimdi bunu da göstereceğim. Ama e, düzgün argesini yaptık. Oturtturduk. Güzel de verim alıyoruz. Şimdi bununla beraber biz de ne yaşadık arkadaşlar? Kapatacak şimdi falan. Arkadaşlar şu oradan görebiliyor musunuz? Şu devir daimin kasnağı bizim Lada Niva'larda, Lada grubunda, Vaz grubunda saç, saçtır yani bildiğimiz saçtan yapılmış. Ama yüz elli amper şarj dinamosunu çevirmek için kayışı biraz gergin yapmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir e, dinamo güçlü oluyor. Ve bu kasnağı iki üç defadır bizim hep orijinal takmamıza rağmen kasnağı tabii kayışı sıktığımız için bozuyor, yıl, yıpratıyor, açıyor. Biz de böyle hem biraz daha küçük alüminyumdan güzel bir tane kasnak ürettirdik. Bunu da böyle bu şekilde çözdük. Bitti. Yani klima tamamıyla oturdu. Şimdi arkadaşlar e, videonun benim aslında hiç fiyat konuştum, konuşmak istemiyorum bu gibi şeylerde ama e, şimdi videodan sonra şimdi bu montajda gelen müşterilerimiz de hep soruyor neye çıkıyor, kaça mal oluyor, nasıl mal oluyor. Arkadaşlar fiyat araca göre değişecek. Yani sabit e, şu fiyat diyemiyorum. Nasıl diyemiyorum? Hadi bunu ünitenin fiyatı belli. Bugün otuz yedi kırk bin bantlarında e, klimanın bantı ama işte alacağınız akünün, alacağınız dinamonun e, işi o, bir de uydurması araca göre. Mesela bak biz istetmemizi zaten bizim arabada istetme kullanmıyorduk. Biz istetmenin yerine uydurduk. Rahat basit bir şekilde uydurduk ama şimdi başka bir aracın neresine uyduracağız, nereye çalışmasını yapacağız değişecek arkadaşlar. O yüzden e, fiyatla ilgili e, araca göre fiyat vereceğiz. Yapacağımız işe göre fiyat vereceğiz. Çünkü e, bunu tutturamıyoruz, yakalayamayız. E, biz kendi aracımıza taktık. İki aydır kullanıyoruz, memnunuz. E, ve e, isteyen müşterilerimize, talep eden müşterilerimize yapmak için varız, yardımcı oluruz. Ama dediğimiz gibi rakamı aracı göreceğiz, tasarımını yapacağız, ona göre fiyat vereceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir klima videosu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.